Merhaba arkadaşlar. Merhamet duyarak birlikte olduğun eş ya da partnerin mağdur olduğu durum ortadan kalktığında sen de sevgini sorgulamaya başlarsın. Merhamet üzerinden şekillenen sevgi bir anda bitebilir ya da başka bir forma dönüşebilir. Partnerinden gelen merhamet kaplı sevgiyi almak için kişi kurban bilincinde kalabilir. İçinde gerçek bir sevgi yoksa kurbana duyulan merhamet bir süre sonra kurtarıcı için zorluğa ve zorbalığa dönüşebilir ve ardından kavga, çatışma, yapboz ayrılıklar ve aldatmalar gelebilir. İçinde gerçek sevgi yerine merhamet, şefkat olan ilişkiler kurban, kurtarıcı, zorba üçgeninde döner durur. Ne kadar merhametli, özverili, şefkatli cümlelerini dışarıdan alabilmek, takdir ve onay boşluklarını doldurmak için gösterilen merhamet aslında sekonder kazanç haline geldiyse zaten çıkarlar çakıştığı noktada öfkeyi besler ve ilişkiyi negatif alana taşır. Merhamet ve şefkat elbette ki olacak. Lakin doğru yer, doğru zaman ve sevgiyle harmanlanarak olmalı. Merhameti, şefkati nasıl, nerede, kime ne kadar vereceğimizi gerçekten doğru şekilde uygulamadığımızda, vermediğimizde zarar gören tabii ki biz oluyoruz. O yüzden ben çok merhametliyim diyen kişi aslında dışarıdan onay almak istiyordur. Merhamet gösterilir zaten, söylenmez. Benim merhametimden faydalandı, benim işte iyi niyetimden faydalandı dediğiniz yerde aslında sizin o ikinci kazancınızın kullanıldığını düşünürsünüz bilinç dışında. Yani ben birine merhamet edebilirim. Bunu söylemem. Yani yaptığım şeyi bir süre sonra ben ona ne kadar merhamet etmiştim, şöyle yardım etmiştim, böyle destek olmuştum diyerek eğer ki siz geri planda nankörlük gördüğünüzü düşünerek söyleniyorsanız bu merhametin de aslında bir süre sonra kıymeti kalmıyor. Şimdi bir şeyin dengesini bozduğumuzda, yani alma verme dengesini kaçırdığımızda, karşı tarafın alanına belki de istemsizce girdiğimizde ve onun ihtiyacı olup olmadığını daha fark etmeden ya da bizden istenmeden bir şeyleri vermeye başladığımızda bir süre sonra karşılık beklemeye başlarız. Yani bir kar zarar analizine gireriz. Yani ben ona öyle yaptım da, şunları verdim de, bir zamanlar işte şöyle iyilikler yaptım da dediğiniz nokta sizin kaybettiğiniz noktadır. Çünkü bunu Allah için yapar insan. Yani gerçekten vicdan sahibi, imanlı insan. Ben kendi inancımla konuşuyorum. Allah için yapar. Dolayısıyla da bunu geri dönüp ben sana böyle yapmıştım, şöyle etmiştim falan söylediğiniz noktada onun bir kıymeti harbiyesi ne insan için kalıyor ne yüce yaradan için kalıyor. Çünkü hani şey gibidir, işte herhangi bir şeyi havaya at, Düşmesini bekle. Hayır, havaya at, o orada kaybolsun gitsin. Sen sonra yağan yağmurdan nasiplen. Eğer varsa. Yani ben yaptığım iyiliği unuttuğum noktada, havada kaybettiğim noktada gerçekten iyilik yapmış olurum. Ama onu tutup çekmeye çalıştım, ver bana, ver bana, geri ver bana dediğim noktada zaten bir anlamı yok. Bu sekonder kazanca hizmet eden bir durumdur. Yani dışarıdan alkış almak, onay almak, beni onaylasın, işte beni sevsin, bana değer versin diye gereğinden fazla yüklenerek verdiğim her şey aslında benim için kazanç değil, tam tersi kayıp olur. Niye kayıp olur? Çünkü bunun işte lafını sözünü yaparım. <laughs> Ondan dolayı Allah indinde özellikle kaybımız olur. Şimdi biri bir şey istemeden ona vermek, sen yapamıyorsun, sen beceremiyorsun, sen bilmiyorsun demekle aslında eşdeğer kapıya çıkıyor çoğu zaman. Şimdi hocam diyeceksiniz hani insanlık yapmayalım mı, merhamet göstermeyelim mi, şefkatli olmayalım mı? Elbette ki olacağız. Bunlar insani değerlerimiz, insani vasıflarımız. Bunları gerektiği yerde, gerektiği miktarda kullanacağız, gerektiği şekilde kullanacağız. Hayvanlara olsun, insanlara olsun, doğaya olsun, doğaya bile merhamet etmek, bir ağaca işte balta vurmamak da bir merhamettir. Bir insanın aç olduğunu görüp, bir şeylerin eksik olduğunu görüp, onu utandırmadan, onun başına kalkmadan, ondan geri talep etmeden, beklemeden, bir teşekkür bile beklemeden hatta verebilmektir şefkat. Dolayısıyla da bizler insanız, beşeriz, şaşıyoruz. Çoğu zaman da çıkarlarımız noktasında davranıyoruz. Fakat bu bizim için insani değerleri sorgulamak adına karşılığı ileride çok daha değişik şekillerde önümüze çıkabiliyor. Yani verdim, nankör, kıymetini bilmedi, nankör de olabilir. Orası seni ilgilendirmiyor. Neresi seni ilgilendiriyor? Verdiğin kısmı verdikten sonra düşünmemek seni ilgilendiriyor. Yani onun ne cevap verdiği değil senin sorunun. Senin bakman gereken yer, senin verdiğin yer. Miktarı yetti mi, onun karnını doyurdu mu, onun bir ihtiyacını gördü mü? İşte bu merhamet. Ama ben ona öyle yapmıştım da böyle oldu da şudur da budur da, orası artık merhamet değil arkadaşlar. Orası sizin çıkar alanınız, alkış alma alanınız, ben çok iyiyim, o kötü alanınız.
Evet, bugün böyle bir durum üzerinden <laughs> bir şey söylemek istedim. İşte böyle ufak tefek merhametle ilgili, şefkatle ilgili sizlerin de deneyimlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız eğer işte yaşadığınız durumlarla alakalı ben de mutlu olurum, yönlenmiş olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben burada değişik konularla bazen böyle bulunabiliyorum. Destekleriniz önemli. YouTube kanalını takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zil bildirimini açın ki video attığımda herkesten önce haberdar olun. Onun dışında Instagram Psikososyalbilinç hesabını takip edebilirsiniz. Atölye çalışmalarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.